Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir tane mavi veri bloğu açıyorum. Acaba ne çıkacak? Hiçbir şeyini bilmiyorum. Ama şunlardan bir tanesi çıkmayacak ilk önce. Evet, şu destansı ödüllerden bir tanesi de çıkacağını sanmıyorum ama bunlardan bir tanesi çıkar. Yani net çıkar yani bunlar. Çünkü nadir. O zaman açalım. Evet, ne çıkıyor? Lan senin vereceğin şeyi... Neyse. Bu, bu da kötü ama neyse olur. Evet, leverage ödülü ka- kazandım arkadaşlar. Siz açtıysanız neler çıktı arkadaşlar, yorumlara yazın.
Yok.
Ben bir tane açınca leverage çıktı. Yani <clears throat> kötü. Yani beş yüz tane parça sadece ama bunları biriktiririm. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar, bay bay.